Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. D W Haber'e hoş geldiniz. Türkiye Gençlik Vakfı TÜGVA'nın sızan belgelerinde neler var? İki gündür Bilal Erdoğan'ın yönetiminde olduğu TÜGVA'nın devlet içinde kadrolaştığını gösteren belgeler tartışılıyor. Vakfın etkinlik alanı ve finansman kaynaklarını da gösteren belgelerde dikkat çeken noktalarla başlayacağız bugün. Kamu Denetçiliği Kurumu pasaport alamayan binlerce K H K'lıyı ilgilendiren bir tavsiye kararı verdi. Bir K H K'lının pasaport mücadelesine yer vereceğiz. Sağlık Bakanı her fırsatta aşılamanın önemine dikkat çekiyor. Vaka sayıları artarken aşılama hızı düşüyor. Şimdi birçok miting engellenirken aşı karşıtlarının farklı kentlerde miting yapacak olmasına tepkiler yükseliyor. Ve birçok canlı türüne ev sahipliği yapan Üsküdar'daki Validebağ Korusu'nda Millet Bahçesi projesine karşı nöbet sürüyor. İstanbul'un birçok yerindeki yapılaşma hataları tekrarlanmasın çağrısı yükseliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'ın ve birçok A K P'li ismin yönetimde olduğu Türkiye Gençlik Vakfı'ndan sızan belgelerin yol açtığı sarsıntı sürüyor. Belgelerde Erdoğan'la yapılacak görüşme konuları, vakıf bağış hesapları, kamu kurumlarına, medyaya ve orduya yerleştirilecek TÜGVA adaylarıyla ilgili bilgiler yer alıyor. Yine Gülen yapılanmasına ait yurtların herhangi bir bedel ödenmeksizin TÜGVA'ya devredildiği de görülüyor. Belgeleri inceleyen isimlerden biri de gazeteci Nevşin Mengü. Mengü'ye belgelerde dikkat çekenleri sorduk.
Yurttaş gazetecisi Metin Cihan'ın Twitter adresinden paylaştığı Türkiye Gençlik Vakfı'na ilişkin belgelerin kamuoyunda yarattığı sarsıntı sürerken, belgelerdeki tüm ayrıntılar on beş Temmuz darbe girişiminin ardından kapatılan Gülen yapılanmasına ait yurtların vakıflara devredildiğine de işaret ediyor. Belgeler arasında yer alan talep listesi dokümanında Gülen yapılanmasına ait Hacı Ömer Elif isimli yurdun TÜGVA'ya geçtiği görülüyor. TÜGVA'nın elindeki Gülen yapılanmasına ait on sekiz yurdu da bünyesine kattığı belgelerden anlaşılıyor. Gülen yapılanmasına ait olup TÜGVA bünyesinde hizmet veren yurtların Antalya'dan Elazığ'a, İstanbul'dan Kırşehir'e kadar uzandığı görülüyor. Belgeleri inceleyen gazeteci Nevşin Mengü ıslak imzalı evraklara dikkat çekiyor.
Doğru değildir diyor ama bir kısmı doğru olduğunu kabul ediyor. Zaten bu belgelerin bir kısmında da işte ıslak imza ve antetli kağıt olduğunu görüyoruz. Yani yetkili kişilerin, TÜGVA yetkililerinin ıslak imzası var.
Onun olduğunu görüyoruz. Bir kısmının doğru olduğunu e, kabul ediyorlar. Acaba hangi kısmı doğru, hangi kısmı değil? E, bunu herhalde aslında bir, bir tür savcılar e, aslında hani normal koşullarda bağımsız yargı çözebilir.
TÜGVA belgelerindeki mali destek raporunda TÜGVA bünyesindeki yurtların konuşlandığı binaların, dairelerin çetelesi çıkarılırken finans kayıtları da gösteriliyor. Binaların finansman kaynağının çoğunlukla belediyeler olması dikkat çekiyor.
Kimileri işte mesela diyor ki il temsilcimiz ödüyor. Kimilerine hayırsever birisi ödüyor. En çarpıcısı ise belediye. Yani örneğin Şanlıurfa'da işte altı milyon iki yüz elli bin liralık bir yer belediye tarafından karşılanıyor yeri deniyor. Kahramanmaraş'ta bir yer tahsis edilmiş ücretsiz TÜGVA'ya mesela. Bu da diyor belediye tarafından. Elazığ'da üç milyonluk il temsilcimiz tarafından karşılanıyor diyor.
Belgeler TÜGVA'nın iş insanlarıyla bağının sorgulanmasına da yol açar nitelikte.
Mesela Adana'da bir yer bir milyon iki yüz bin liralık hayırsever bir iş adamı tarafından karşılanacak deniyor. Bu da tabii başka soruları beraberinde getiriyor. Acaba bu söz konusu hayırsever iş adamları hakikaten ne karşılığında tutuyor da e, TÜGVA'ya böyle bir milyon liralık bir kira desteği veriyor? Acaba TÜGVA üzerinden de bir başka ilişkiler ağı mı yönetiliyor? İş insanları niye bunun bir parçası olmak istiyor? Bunlar da aklımıza gelen sorular.
Belgelerde TÜGVA üyelerinin kimlik bilgilerinden telefon numaralarına kadar her türlü özel bilginin kaydı da yapılmış. Hepsinin nereye iş başvurusu yaptıkları, yapacakları gösteriliyor.
Mesela Adalet Bakanlığı'na başvurmuş kimisi, kimisi Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na, kimisi Milli Eğitim Bakanlığı'na falan. Ve şey diyor, mülakat tarihi. Mülakat tarihi ne zaman? Kimilerinin belli değil, kimilerine tarih yazılmış. Burada yani bu TÜGVA üyelerinin e, bu kurumlara yerleştirilmesinin sağlandığı anlaşılıyor. Yani mülakat tarihi belirtildiğine göre hani burada mülakatlara özellikle TÜGVA'nın önem vermiş olduğunu anlıyoruz. TÜGVA mülakatlarla ilgili planlamanın olmuş olduğunu anlıyoruz bu belgelere göre.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sözcüsü Murat Ongun da TÜGVA üyelerinin haksız şekilde belediyeye yerleştirildiklerini tespit ettiklerini duyurdu. Toplumun her kesiminden yükselen yargının devreye girmesi çağrısının karşılık bulup bulmayacağı merak konusu.
Binlerce K H K'lıyı ilgilendiren bir haber var sırada. Dışişleri Bakanlığı'ndan ihraç edilen bir memur pasaport alamayınca kamu başdenetçiliğine başvurdu. Başdenetçi Şeref Malkoç hakkında herhangi bir adli soruşturma ve dava bulunmayan K H K'lının pasaportunun verilmesini istedi. Ancak Ankara İl Nüfus Müdürlüğü bu tavsiye kararını yerine getirmiyor.
Dışişleri Bakanlığı'nda memur olarak görev yapan Sait Güney, iki bin on yedi tarihinde çıkarılan altı yüz seksen altı sayılı kanun hükmünde kararnameyle ihraç edildi. Hakkında herhangi bir adli soruşturma veya dava bulunmayan Güney, geçimini sağlamak üzere yurt dışına gidip gelmek için pasaport çıkartmak istedi. Güney bu amaçla pasaportuna konulan tahdidin ve yurt dışı çıkış yasağının kaldırılması talebiyle Ankara İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü'ne başvurdu. Emniyet konuyu soran Nüfus Müdürlüğü'ne olumlu görüş bildirdi. Ancak Dışişleri Bakanlığı Güney hakkında idari soruşturması olup olmadığı ve şerh kaydının kaldırılmasında sakınca bulunup bulunmadığını soran Nüfus Müdürlüğü'ne yanıt vermedi. Sorunu aşamayan Sait Güney çözüm için Kamu Denetçiliği Kurumu'nun kapısını çaldı. Kamu Başdenetçisi Şeref Malkoç, K H K'lı Sait Güney'i haklı buldu. Ankara Valiliği İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü'ne yönelik tavsiye kararı alan Kamu Başdenetçisi, pasaport alabilmesi ve yurt dışı çıkış yasağının kalkmasına ilişkin Güney'in talebiyle ilgili işlem tesis edilmesini istedi. Denetçinin kararını alan Güney, Nüfus Müdürlüğü'ne gitti. Ancak Pasaport Tahdit Bürosu yetkilileri tavsiye kararına rağmen pasaport verilmesi için gerekli işlemleri başlatmadığı gibi olumsuz bir yanıt da vermedi. Büro yetkilileri ısrarla Dışişleri Bakanlığı'ndan Güney hakkında idari soruşturma olup olmadığına ilişkin yazıyı bekleyeceklerini bildirdi. Yetkililer kamu denetçiliğinin tavsiye kararlarının kendi üzerlerinde yaptırım gücü olmadığı için bunu dikkate almalarının mümkün olmadığını da sözlü olarak ifade etti. Müdürlük bize dilekçe verin, altmış gün içinde size cevap vermezsek idari dava açabilirsiniz yanıtını verdi. Güney'in avukatı Metin İriz bu süreçte idare mahkemesinde dava açacaklarını söyledi.
Yani hani bir belirsizlik hali var. Türkiye'de hangi kurumdan, yani yargı ve yargı benzeri kurumlardan ne karar gelirse gelsin, bürokrasi yine bildiğini okuyor. Bu da örneklerden biri oldu yani.
Peki bürokrasi neden bu kararlara direniyor?
Ya bir burası İçişleri Bakanlığı. Yani İçişleri Bakanlığı'nın çok uzun süreden beri bu tip hukuka aykırı karar ve mekanizmaları ürettiğini görüyoruz. İki, sorumluluk almak istemiyorlar. Yani oradaki memurlar, yani memur şeyi de söylüyor, işte genelge var, genelgeye göre veremem. Ama <laughs> ombudsman anayasa. Yani İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasını şey yapıyor, yeniyor yani.
Avukat İriz, kamu başdenetçiliğine ikinci bir başvuru daha yaparak tavsiye kararının uygulanması yönünde yeni bir karar isteyeceklerini kaydetti.
Türkiye'de koronavirüs vaka sayıları artıyor. Çarşamba günü otuz bir bin iki yüz kırk sekiz kişinin testi pozitif çıktı. iki yüz otuz altı kişi hayatını kaybetti. Sağlık Bakanı Koca artık kısıtlama yok çünkü aşı var diyor. Fakat aşılama hızı son dönemde azaldı. Aşı karşıtı mitinglere izin verilmesi de doktorların tepkisini çekiyor.
Bunlar kabul edilecek şeyler değil. Hani iktidarın bu e, pandemiyle mücadelesine ve e, aşıyı, aşının tüm topluma yayılması için verdiği mücadeleye de aykırı. O yüzden iktidar bu konuda çok daha net bir tavır göstermelidir.
Türkiye'de koronavirüs vaka sayısı son üç gündür otuz binin üzerinde, günlük ölümler de iki yüzü aştı. Buna karşın uzmanlar yoğun bakım yükünün eskisi kadar yüksek olmadığını söylüyor.
Daha önceki piklerde, yükselişlerde diğer biz yoğun bakımları da e, kovid on dokuz yoğun bakımı yapmıştık. Hatta ara koridorlar dahi hatırlarsanız e, yoğun bakımlara çevrilmişti. Hani şu an öyle bir yoğunluğumuz yok.
Bunun sebebi aşıya bağlanıyor. Fakat aşılama oranlarına bakıldığında bir yavaşlama gözleniyor. on sekiz yaş üstünde ikinci doz oranı yüzde yetmiş beşi geçse de Türk Tabipleri Birliği ikinci Başkanı Ali İhsan Ökten bunun yanıltıcı olduğunu öne sürüyor.
Oysa ki biz aşıyı on iki yaşa indirdik. E, o yüzden on iki yaş üzerinden hesaplanması gerekir. Öyle hesapladığımız zaman da bu oran yüzde elli beş. E, bu oran oldukça düşük.
Öte yandan aşıya ya da aşı yönlendirmelerine karşı olan kişiler bir süredir mitingler düzenliyor. Daha önce İstanbul ve Ankara'da olduğu gibi pazar günü İzmir'de bir miting yapılacağı duyuruldu. Ancak doktorlar aşı karşıtı gösterilere izin verilirken kendilerinin basın açıklamaları yapmalarının engellenmesinden yakınıyor.
Basın açıklaması yapmak istiyoruz. Mesela bu basın açıklamasına izin vermiyor iktidar, pandemi koşullarını gerekçe göstererek. Ama o bir tarafta P C R yaptırmayacağız, maske bile takmayacağız deyip bir miting yapmak isteyenler var. Onlara izin veriyor.
Ökten son olarak kapanmalara karşı olduklarını, bu noktada en doğrusunun aşılama oranını arttırmak için ciddi çalışmalar yapmak olduğunu söylüyor.
Binalar arasında kalmış yeşil bir alan, doğallığını korumaya çalışan bir koru. Üsküdar'daki Validebağ Korusu uzun bir süredir gündemde. Sebebi ise koru içerisinde yapılmak istenen düzenlemeler. Validebağ gönüllüleri yapılacak düzenleme ile alanın koru vasfını kaybedeceğini ve yapılaşmaya açılacağını savunuyor. Belediye ise koruyu halka açmak istediklerini söylüyor. Korudaki canlı yaşamını görüntüledik, gönüllüler ve vatandaşlara mikrofon uzattık.
Burada her meşe ağacında bir sincap ailesi yaşıyordu. Bir tek bu ağaçta bir tek aile kaldı, tek aile. Diğerleri hepsi tükendi. Popülasyon dediğim gibi gittikçe kötüye gidiyor.
Ahmet Dayıoğlu uzun zamandır Validebağ Korusu'nda ekolojik yaşamı fotoğraflıyor. Ancak gözlemlerine göre bu yaşam her geçen gün daha da kötüye gidiyor. Validebağ Korusu son yıllarda da Üsküdar Belediyesi'nin koru ile ilgili planlamaları nedeniyle yeniden gündemde. Millet Bahçesi oluşturma girişimiyle başlayan süreçte son olarak çevre düzenlemesi girişimleri de tepkilere neden oluyor. Bu nedenle Validebağ gönüllüleri yüz günden fazla bir süredir koruda nöbet tutuyor.
Yaban hayatında köpek, kaplumbağa, kirpi ve yüz otuz bir çeşit kuşumuz yaşıyor. Siz burayı gece ışıklandırırsanız burada onlara hayat kalır mı bir. Bisiklet yolu, e, bunun üzerine gözetleme kulesi, göletler, oturma yerleri, yeme içme yerleri, bisiklet parkurları, çocuk oyun alanları. Yani sizin anlayacağınız, benim de anladığım, burayı parka çevirecek beyefendi. Burası park değil. Validebağ bir koru, küçük orman. Buraya hiçbir şekilde yapılandırma yapılamaz. İnsanlar esasında burada sadece gezmeliler.
Validebağ Korusu bin dokuz yüz doksan dokuz yılında birinci derece doğal sit alanı ilan edildi. İstanbul Anadolu yakasındaki Validebağ Korusu, binaların yoğun olduğu Üsküdar'da üç yüz elli dört dönümlük bir alana sahip. Birçok canlı türüne ev sahipliği yapan koruda vatandaşlar yürüyüşlerini yapabiliyor, aileleriyle vakit geçirebiliyor.
Burası proje alanı değil, burası sit alanı. Burası inşaat alanı değil, burası sit alanı. Buna saygı gösterilmesini istiyoruz. Burada e, park ya da bahçe olmasına yönelik bir takım işlemlerin yapılmasını yanlış buluyoruz. Ama tabii ki bakıma ihtiyacı var, çöplerin toplanmasına ihtiyacı var. Bunları da belediye asli görevi olarak yapmak zorunda ama yapmıyor.
Burası nefes aldığımız yer. Buranın bozulmamasını istiyoruz. Ee, İstanbul'da bir sürü yere yapılan yanlışların burada devam etmemesini istiyoruz.
Vatandaşlar da doğal çevreye zarar verilmesine karşı çıkıyor.
İstanbul'da ne kadar kaldı ki böyle yerler? Kesinlikle yapılaşma, betonlaşma olmaması lazım.
Koru çok güzel bir yer. Ben buraya yürüyüş yapmaya geliyorum. Yani burada ağaçlara ve doğal çevreye zarar verecek herhangi bir e, yapılaşmaya karşıyım tabii ki.
Hep medyadan izlemiştim burayı. İlk kez böyle bir gezme ve bu yürüyüş nedeniyle gezme nasip oldu. Harika bir olay yani. Buraya sahip çıkmazsak e, burası kurtlar sofrasında şu anda tabiri caizse.
D W Türkçe'ye konuşan avukat Onur Cingil, koru ile ilgili girişimlere karşı yürütmeyi durdurma kararları olduğunu söyledi.
Burada mahkeme kararlarıyla korumamız var ama olmasa dahi burası zaten Tabiat Varlıkları Kurulu ve Koruma Kurulu kararları olmadan herhangi bir işlem yapılacak bir yer değil. Bizim açtığımız davalardan birinde bilirkişi raporuyla da tescillendi ki burada yapılacak herhangi bir kurul kararı olmadan müdahalede buranın birinci derecede doğal sit alanı ve e, koru vasfının kaybedileceği de tescillenmiş durumda.
Validebağ gönüllüleri koru ile ilgili girişimler sürdüğü sürece nöbetlerinin son bulmayacağını belirtiyor.
Ve D V Haber'i burada noktalıyoruz ama veda etmeden hatırlatmamızı yapalım. Bugün Nevşin Mengü soruyor da dolar kurundaki artışın nedeni hükümetin ekonomi politikaları masaya yatırılacak ve yine Türkiye Gençlik Vakfı'ndan sızan belgeler ve paralel devlet yapılanması iddiası tartışılacak. Siz de sorularınızla tartışmaya katılabilirsiniz. T S yirmi bir'de kaçırmayın. D V Haber'le yarın yine sizlerle olacağız. Hoşça kalın, iyi akşamlar.